Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gaming Gökdeniz'e Gökdeniz ve bugün sizlerle koyunlar hakkında bilinmeyen 8 şeyi göstereceğim size. Koyun şimdi bana bakıyor şimdi arkadaşlar. Ben niye buraya düştüm? Neyse başlayalım artık arkadaşlar. Hepsiz. Bakın bakın şimdi bakın. Heh. Koyunlar vagondayken bile yemek yiyebiliyordur. Bakmayın ben şimdi şöyle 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 oluyor. Bakın şimdi iyi izleyin. Heh, bakın bakın. Bakın gördünüz mü? Gördünüz mü? Neyse arkadaşlar bu bir yerine. İkinci süre geç. Evet arkadaşlar ikinci süre geçiyoruz. Koyunlar bu aralardan geçemiyor. Ben geçiyorum ama bakın hatta şöyle göstereyim. Bakın Gökdeniz geçiyor. Bakalım koyunlar geçebilecek mi? FCS. Bakın birazcık sıkıştırayım hatta bunları da. Bakın. Bakın şimdi bakın. Hala yiyor. Neler? Bakın şimdi. Geçebilecekler mi? İyi izleyin. Neredeydi şu ya? Abi kaybetti ve doğru ya tohumlarda. Yok arasını satayım. Durdurayım bir sonra gör. Heh, arkadaşlar bakın bakın gel bakayım gel gel bakayım. Bakın arkadaşlar gelemiyor. Ay yazık. Buna vereyim de gözünüzce olsun. <laughs> Hadi şaka şaka size de vereyim. Neyse arkadaşlar şimdi üçüncü şeyimize geç. Evet arkadaşlar üçüncü şeyimize geçiyoruz ve üçüncü şeyimizde arkadaşlar koyunları kesince bir çimen yiyip eski hallerinde görüyor bakın. Lan bir öldüremedim. Heh. Bakın şimdi bak. İyi izleyin. Uzaklaşalım biraz. Niye lan? Başka bir zaman olsa yiyor. Şimdi yemiyor.
Bir de kibar hayvanlar ya, yemiyorlar. Ulan hadi bütün millet senin yemeni mi bekleyeceğiz? Hadi lan. Bundan umut gitti. Tamam. Diğerini keselim bari. Heh. Mesela seni keselim. Sen aç mısın? Bakın şimdi yiyecek ya, bakın. Yemiyor abicim. Neyse işte yediği zaman eski haline dönüyor. Yemiyorlar. Neyse ikinci şey, dördüncü şeyimize geçeceğiz şimdi. Arkadaşlar koyunlar öyle aç. Koyunlar öyle aç hayvanlar ki böyle yarım blokların arasından bile yiyorlar. Bekleyin bakayım ben şimdi. Aha. Bakın bir de kibar hayvanlar ya. Bakın gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Dördüncü şeyimiz de bu arkadaşlar. Ve beşincisine geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, bir tane daha şey. Son bilgi. Koyunlara arkadaşlar 1, 3, 4 kere vuracağım ve dördüncü vuruşta ne yapacağım? Bakın 1, 2, bekleyin bir de şunla 3. Heh, şimdi bununla da ise keseceğim. Bakın kaç tane veriyor. Dur bir daha. 3 tane veriyor arkadaşlar ama 3 tane vermesini göstermemişler. Neyse arkadaşlar, bu da burada bitiyor bu videoyu da. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ve like'a 5 artı 10 like gelirse zombiler hakkında bilinmeyen 5 şeyi size göstereceğim.